Frida Kahlo dünya çapında en devrimci Latin Amerikalı ressamlardan biri olarak bilinir. O kadar devrimcidir ki 6 Temmuz 1907 yılında Meksika'nın güneyinde Coyoacán'da dünyaya gelmiş olmasına rağmen kendisi doğum tarihini Meksika devriminin gerçekleştiği 7 Temmuz 1910 günü olarak ilan etmiş, yaşamının modern Meksika'nın doğuşuyla başlamış olmasını istemiştir. Kaderin cilvesi midir bilinmez, onun da başına çoğu devrimci gibi karşı çıktığı kapitalizmin simgesi haline getirilmiş, üzerine resimlerinin basıldığı bardaklardan peçeteliklere, defterlerden uyku bantlarına, çantadan yastığa kadar çeşitli ürünlerle neredeyse her gün karşımıza çıkmaktadır. 17 yaşındayken neredeyse ölümcül bir otobüs kazası geçiren Kahlo, kazada aldığı ağır yaralar nedeniyle aşırı ağrı ataklarına geçen hayatı boyunca 35 operasyon geçirmek zorunda kaldı ve hiçbir zaman çocuk sahibi olamadı. Kahlo genellikle fiziksel ve psikolojik yaralarının sembolik tasvirlerini içeren otoportreleriyle ünlüdür. İşte Kahlo'nun en ünlü 10 eserini sizler için bu videoda derledik. 10 numara Dedem,Ailem ve Ben (Soy Ağacı), Yıl 1936. Bu tablo aracılığıyla Kahlo, Hitler'in ırklar arası evlilikleri yasakladığı zamanlardaki melezliği gururla temsil etmektedir. Frida burada Meksikalı anneannesinin ortasında ve muhtemelen Yahudi olan Almanya doğumlu babasının arkasında yer alıyor. Kendisini de annesinin rahminde tasvir ettiği görülüyor. Anneannesi ve dedesi dağlık Meksika manzarasının solundayken babaannesi ve dedesi ise okyanusun üstünde kalmış. Bu da onun Avrupa kökenlerini temsil ediyor. 9. Kesilmiş Saçlı Otoportre, Yıl 1940. Frida Kahlo'nun boşanıp daha sonra tekrar evlendiği ünlü Meksikalı ressam Diego Rivera ile çalkantılı bir ilişkisi vardı. Diego'dan boşandıktan yaklaşık bir ay sonra Kahlo eski kocasının çok sevdiği uzun saçlarını kesti ve bu portreyi yaptı. Burada Kahlo bir erkek kıyafeti giymiş, elinde bir makasla kestiği saçlarla çevrili bir sandalyede oturuyor. Portrenin umutsuzluğu mu yansıttığı yoksa bir bağımsızlık ilanı mı olduğu halen tartışma konusu. Resmin üst kısmında ise bir Meksika şarkısının sözleri yazıyor. Seni sevdiysem bunun nedeni uzun saçlarındı. Şimdi saçların olmadığına göre artık seni sevmiyorum. 8. Dorothy Hale'in intiharı. Yıl 1938. Kocası öldükten sonra ilişkilerinde ve kariyerinde başarısızlıklar yaşayan Amerikalı oyuncu Dorothy Hale, borçları yüzünden yüksek bir New York binasından atlayarak intihar etti. Hale'in arkadaşı Clara Lewis, Kahlo'dan Dorothy'nin anısına bir tablo yapmasını istedi. Kahlo, Lewis'i o kadar rahatsız edecek bir resim yaptı ki onu yok etmeyi bile düşündü. Dorothy Hale'in intiharını adım adım anlatan bu resim, Kahlo'nun en tartışmalı ve ünlü eserlerinden biridir. 7 numara Kökler, Yıl 1943. Bu tabloda Frida dirseğiyle başını desteklerken yeryüzüne uzanmış halde duruyor. Gövdesi açık ve adeta bir asmayı doğurduğu görülüyor. Ancak yanında derin bir çatlak açıldığı için ciddi bir tehlike var gibi. Kahlo'nun çoğu tablosuna benzer olarak bu eseri de sembolizmi yansıtıyor. Kökler isimli tablo Latin Amerika sanat eserlerinde açık artırma rekoru kırarak Mayıs 2006'da 5.6 milyon dolara satıldı.
6 numara Umut Olmadan, Yıl 1945. 1945'te Kahlo geçirdiği sayısız ameliyat nedeniyle sık sık hasta olduğu için iştahsızlık çekiyordu. Yetersiz beslendiğinden doktoru her 2 saatte bir tam yatak istirahati veriyor ve onu zorla püre yemeye zorluyordu. İşte Kahlo'nun bu tablo ile zorla beslendiğinde neler yaşadığını tasvir etmekte. Yatağın üzerinde şövalye benzeri bir düzeneye tutturulmuş huni yardımıyla yediği sakatatlar görünüyor. 5 numara Birkaç Küçük Kesik, Tutkulu Aşk, Yıl 1935. Birkaç Küçük Kesik, Kahlo'nun kocası Diego ile kız kardeşi Cristina arasındaki ilişkiyi öğrendiğinde sorunlu ruh halini yansıtmakta. Kahlo bir gazetede gördüğü talihsiz bir kadın ile kendisi arasında bir paralellik çiziyor. Sadakatsiz kadın kıskançlık nedeniyle öldürüldü. Tablonun ismi ise katilin davasını savunmak için hakime söylediklerinden oluşuyor. Ama sadece birkaç küçük kesik. İki güvercin tarafından tutulan şeritte bu sözler yazıyor. 4 numara Yaralı Geyik, Yıl 1946. Bu tabloda Kahlo'nun başı birden fazla okla delindiği için kanayan bir geyik üzerine yerleştirilmiş. Gördüğümüz bu geyik Kahlo'nun kendi evcil geyiği Granizo. Eserlerinin çoğunda olduğu gibi bu tablodan da çok sayıda yorum çıkarılabilir. Eski bir Aztek sembolü olan geyiğin sağ ayağı, Kahlo'nun kazada ezilmiş sağ ayağını ifade etmekte. Kahlo'nun kariyerinin bu noktasındaki eserlerinde doğu etkileri görülebilir ve bu resmin sol alt köşesinde karma yazıyor. 3 numara Kırık Sütun, Yıl 1944. Kahlo'nun eserleri kazada aldığı yaralar nedeniyle yaşadığı travmaları tasvir ediyor ve bu çalışma çektiği acıların en iyi tasviri denilebilir. Bu eserde vücudunun açık halde olması ve parçalanmış bir taş sütunun omurgasının yerini alması geçirdiği kazanın sonuçlarını sembolize ediyor. Çünkü Kahlo kaza sonrası dik durabilmek için 5 ay boyunca gövdesini saran çelik bir korse kullanmak zorunda kalmıştı. Yüzüne, vücuduna yapışmış çiviler ve gözyaşları ise yine tüm bunların bir sembolü niteliğinde. Kısacası Kırık Sütun, Kahlo'nun hayatı boyunca çektiği acıların en basit ve acımasız tasviridir. 2 numara Dikenli Kolye ve Sinek Kuşu ile Otoportre, Yıl 1940. Frida Kahlo'nun fiziksel ve psikolojik yaralarını otoportreleri aracılığıyla sembolik olarak tasvir ettiği bilinen bir gerçek. Bu tablo da bunun en iyi örneğidir. Burada Kahlo dikenli bir kolye takıyor ve dikenlerin açtığı yaralardan dolayı boynundan kanlar damlıyor. Sol ve sağ tarafta siyah bir maymun ve bir kedi var. Özgürlüğün sembolü olan sinek kuşu ise cansız bir halde dikenli kolyeden asılı halde duruyor. Dikenli kolye ve sinek kuşu ile otoportre Kahlo'nun yaptığı en eleştirel eser olduğu söylenebilir. 1 numara 2 Frida, Yıl 1939.
İki Frida, Frida Kahlo'nun Diego'dan boşanması sırasında yaptığı bir tablo ve bu yüzden kaybını tasvir ettiğine inanılıyor. Soldaki Frida kalbi açık ve üzerinde kanlar olan beyaz Avrupa'yı tarzda bir elbise giyiyor. Sağdaki Frida'nın ise kalbi hala bütün halde ve geleneksel bir Meksika elbisesi giyiyor. Kahlo, Diego ile bir yıl sonra yeniden evlendi ve en az ilki kadar sıkıntılı olmasına rağmen bu evlilikleri sonsuza kadar sürdü. Ayrıca bu tablo Kahlo'nun en büyük ve en ünlü eseridir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için kanalı beğenip zili aktif hale getirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.